Evet dostlar, Türkiye turumuz devam ediyor. Şu anda Malabadi Köprüsü'ne geldik. Malabadi Köprüsü gerçekten çok önemli değere sahip olan bir köprü. Aynı zamanda bir otel olarak kullanılmış, yani bir kervansaray. İpek yolunun geçtiği bu topraklarda kervanlarıyla gelen insanlar buradaki odalarda konaklayıp hayvanlarını dinlendirip yolculuğuna devam ediyormuş. Malabadi Köprüsü'nün tarihi şöyle arkadaşlar, Artuklular zamanında yapılmış, Artuk Bey zamanında yapılan bir köprü ve İpek Yolu geçmesinden dolayı gerçekten çok önemli bir değere sahip. Malabadi Köprüsü'nün anlamı aslında geçmişe de bakarsanız şöyle geliyor. Mala el demek Kürtçe'de, Badi'de o dönem yaşayan bir tane insandan bahsediyor. Bir genç bir kızı seviyor ve bu kız da sürekli buluşmaya buraya geliyor. Kız da görmüş olduğunuz çayın öteki tarafında bir keresinde boğulmaktan kurtarıyor ve o zamanki burayı yöneten kişiye, işte padişah kimse, yöneten kimse gidiyor, diyor ki sevdiğim kız boğuluyordu ve buraya bir köprü yapılsın ve bu köprüyü ben yapmak isterim diyor. O zaman buraları kontrol altına tutan, artık bey mi diyeyim, paşa mı diyeyim, padişah mı diyeyim, siz daha iyi anlarsınız. Rivayete göre söylenen şu: tamam diyor, köprüyü yap ama yarım kalırsa bir elini keserim. Ama eğer yaparsan sen benim bir elimi kesersin diye bir rivayet var. Ve Badi dediğimiz kişi, erkek olan, köprüyü tamamlıyor ve bitiriyor. O anki yöneticinin elini kesmesine sebep oluyor. Malabadi Köprüsü 1100'lü yıllarda yapılmış arkadaşlar. 900 yıl önce yapılmış. Ve burada gerçekten Asya ile Anadolu'yu birbirine bağlayan en önemli geçitlerden birisi. Buradan da aşağı iniyoruz. Yani kervansarayın olduğu ama bayağı kötü. Çöplerini her zamanki gibi insanlarımız atmış. Ve çok kötü ağır bir koku var. Çok ağır bir koku var. Yani bu kadar güzel bir eser bu şekilde çok berbat kokması ve çöplerin atılması, buraya da böyle şeylerin yazılması. Ya ben üzülüyorum arkadaşlar. Neyse. Buradan çıkalım, çok ağır bir koku var. İnsanlar gelip burada konaklayabiliyormuş. Böyle bir yapı dostlar şöyle söyleyeyim. Ne Orta Asya'da, ne Anadolu'da, ne de Balkanlar'da, ne de Avrupa'da var.
Köprünün ara açıklığı Ayasofya Camii'nin minaresini minaresi diyorum, kümbetini komple kaplayacak şekilde yapılmış ve en uzun köprü olarak geçiyor. Şu an günümüzde de böyle. Bundan önceki yüzyılda yapıldığı zaman da böyleymiş. Gerçekten çok güzel. Mükemmel bir yapı. Evet, Batman Çayı olması lazım burası. Ve çok geniş. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. Yine aynı şekilde diğer tarafta da alt bölümlere inen odaların olduğu giriş var. Ama biz inmeyeceğiz. Çok ağır kokuyor ve çok pis kokuyor. Ya o kadar nizami ve güzel yapılmış ki. Mükemmel. Suyun rengine baksana hayatım. Yemyeşil.
Evet.
Artuklulardan bu zamana ulaşan en güzel yapılardan birisi. Şurada da yine bir dinlenme alanı var. İsterseniz oraya da girebiliriz Aylin. Ama muhtemelen karavanla giremiyoruz.
Evet.
Müthiş sıcak dostlar. Müthiş sıcak. Yani abartısız söylüyorum. Bu tarihte gelmek isteyenler, samimiyetle söylüyorum, pek bu tarihe kalmayın. Ve akustiği çok farklı köprünün, görüyor musun? Şu an köprünün tam üstündeyiz. Ve şu kemerden dolayı mıdır nedir? Müthiş derecede bir yankı yapıyor, eko yapıyor. Yani bu kadar açık etrafımız, şöyle gösteriyorum. Bu kadar açık. Karşımızdaki artık kemerden mi kaynaklanıyor nedir bilmiyorum. Müthiş derecede sesimiz eko yapıyor. Gerçekten mükemmel ya. Mükemmel. En güzel kültür miraslarımızdan bir tanesini daha geziyoruz. Gerçekten çok güzel. Ama yine de dostlar bu tarihte gelmemeye özen gösterin. İlkbaharda, sonbaharda buralara gelin. Çünkü müthiş derecede sıcak, bayılmak üzereyiz. Ya aracın kliması yetmiyor diyebilirim size. Karavanın kliması yetmiyor diyebilirim. Müthiş derecede sıcak. Bu kadar sıcak olmasına rağmen de elektrik konusunda da karavanda problem yaşıyoruz. Özellikle karavancı dostlara söylüyorum. Aşırı bir sıcak var. Yani şey yaptığımda, kontrol panelini kontrol ettiğimde 50-55 dereceleri gördüm. Müthiş derecede sıcak. Aylin dikkatli ol hayatım.
Kayıyor çünkü. Taşlar kayıyor. Müthiş derece sıcak. Bu kadar sıcak olmasına rağmen panelleri temizlemek için dün çıktığımda ellerimin yandığını hissettim. Dokunamıyorsunuz. Kesinlikle dokunamıyorsunuz.
Gece uyunmuyor. 3, 4, 5 bekliyoruz. Dün gece yağmur yağdı. Ona rağmen bir serinlik olmadı. Müthiş bir sıcak var.
Evet, müthiş bir sıcak var gerçekten. Yani geliyorsanız ne olur lütfen diyorum ya, çok problem yaşarsınız. Biz yani hata yaptığımızı düşünmüyorum ama mecburduk. Çocuğun okulu olduğu için Deniz'in mecburen bu tarihte gelebildik.
Aynen.
Ama yine de söylüyorum karavan sever dostlara. Sonbahar ya da ilkbaharda gelin. Ülkemiz çok güzel. Gerçekten söylüyorum bunu. Anadolu cennet. Bunu samimiyetle söylüyorum. Yani dünyanın hiçbir yerinde bu kadar güzellikleri bir arada görebilme şansınız yok. Milyonlarca insan geçmiş, kavimler geçmiş, beylikler geçmiş, çoğu egemenlikler bitmiş. Yani insanların şöyle şu açıdan bakın, insanların hep yaşamak istediği ve yerleştiği yer olmasından dolayı zaten ülkemiz cennet. Ve doğasıyla işte ne bileyim tabiatıyla, kültürüyle gerçekten Anadolu çok büyük bir medeniyete sahip. Medeniyetlerin beşiği diyebiliriz. Bu şekildeki coğrafyada, bu coğrafyadaki güzellikleri dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Bu kadar tarihi eserler, bu kadar tabiatın doğası, işte ne bileyim akarsuları bu kadar bol, cennet gibi adeta olan bir yeri. Gerçekten samimiyetle söylüyorum bunu. Doğru düzgün hiçbir ülkede bulamazsınız. Mükemmel bir ülkeye sahibiz. Mükemmel bir coğrafyaya sahibiz ve aynı zamanda Mezopotamya coğrafyası insanlığın dünyaya ilk geldiği yer. Bunu da burada belirtelim. Şimdi artık turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şöyle bir de karşıdan göster istersen.
Evet. Malabadi Köprüsü'nün heybetini görüyorsunuz, ihtişamını. Gerçekten mükemmel. Gerçekten çok güzel. Evet dostlar, şimdi artık biz turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.